Edo.
Geç geç arkasına geç, pankartın arkasına geçin ya. E geç abi arkasına.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Alem olmuş bomba. Tek dost Sakarya. Alayına gider. Mersin Sakarya. Mersin Sakarya. Alem olmuş kompa. Tek dost Sakarya. Alayına gider. Mersin Sakarya. Mersin Sakarya. Alem olmuş kompa. Tek dost Sakarya. Alayına gider. Mersin Sakarya. Mersin Sakarya. Buraya el ele kol kola. Sakarya'mız buraya. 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 El ele kol kola. El ele kol kola. Sakarya'mız buraya. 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 Sakarya! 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 Tek dost Sakarya, alayına gider. Mersin Sakarya, Mersin Sakarya. Alem olmuş topa, tek dost Sakarya, alayına gider. Mersin Sakarya, Mersin Sakarya.
Sakarya, sen bizim
her şeyimizsin. Sakarya, sen bizim her şeyimizsin. Sakarya, sen bizim her şeyimizsin. Sakarya.
Yasemin.
Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam burası Sakarya'nın kendi evi. Aynen. Ha Sakarya aynen.
Şeytan var, o kadar Tatanga, alem dostu görsün. Mersin Sakarya, Mersin Sakarya. Oo. Ne kadar şeytan var, o kadar Tatanga, alem dostu görsün. Mersin Sakarya, Mersin Sakarya.
Volkan hocamız da bizim hocamızdır Volkan Demirel de. Dostça bir yarın bir maç olsun. Onlar da çünkü bir fotoğraf alalım hocam. Aynen hocam.
Hadi gelin.
Gel hocam. Gel. Hocam.
Bizim için bu.